Hiçbir şeyden utanmıyorsanız o tribünlere bakın, utanın. Yüksel Yıldırım bugün haklı çıktıysa bunun müsebbibi Sayın Sergen Yalçın'dır. Teyzeler vardır ya, kısır günü yaparlar. İşte Beşiktaş'ın orta sahası bugün o teyzelerin oluşturduğu kısır günü gibiydi. Hakem Atilla Karaoğlan mı yoksa Galatasaraylı hakem Atilla Karaoğlan'dan mı bahsedeyim? Beşiktaş'ta Beşiktaş Futbol Şubesi'ni ayırmaya cesaret edebilen başkan kim olursa Beşiktaş'ın Atatürk'ü olur. Beşiktaş bize ilgisini kaybetti ama siz en azından bizimle kalın, hoşça kalın. Sevgili Beşiktaşlar, Beşiktaş Plus'ın bu haftaki yayınıyla yine karşınızdayız. Milli aradan sonra tekrar sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki bu mutluluğumuz yine Beşiktaş sayesinde kısa sürdü. O yüzden yayını çok da mutlu açtığımıza bakmayın. Beşiktaş'ın bu hali beni, sizi nereye götürecek? Ben de sizler kadar merak ediyorum. Yine dilimiz döndüğünce size bugün Beşiktaş'ın Samsunspor karşısındaki oyunsuzluğunu, teknik adamının oyunu okuyamamasını anlatmaya çalışacağız. Tabii ki biz Beşiktaş'ın bu milli aradaki 5 günlük izni gibi izin yapmadık. Biraz da dersimize çalıştık. Basın toplantılarına gittik. Sizlerden ricamız her zaman olduğu gibi kanala abone olmanız, yayını beğenmeniz ve yayına sahip çıkmanız. Ege, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Artık Beşiktaş sayesinde hissizleştik, takdir edersin ki. Çıktık bir Samsunspor faciasından sonra burada seninle beraber maçı anlatmaya gayret edeceğiz.
O zaman hemen hızlıca giriş yapalım maçla. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Beşiktaş'ın şu an içerisinde olduğu durum, parayla her şeyi yapabileceğini zanneden zengin çocukları vardır, bilir misin? Hiç kural bilmezler, kaide bilmezler, büyük küçük tanımazlar. Her istediklerini alırlar. Böyle bir zengin çocuğu şımarıklığı vardır. İşte bunun aynısını Robert Yüksel Yıldırım Bey yapıyor uzun süredir. Bugün eğer Beşiktaş taraftarları gündüz maçı olmasına rağmen 30 bin kişiye yakın o stadı dolduran taraftarlar bu hale düştüyse, Samsunspor taraftarları, maça gelen Samsunspor basın mensupları dahi bugün Yüksel Yıldırım güzellemesi yaptıysa ve Yüksel Yıldırım bugün haklı çıktıysa bunun müsebbibi Sayın Sergen Yalçın'dır. Bir teknik adam maçı nasıl okuyamaz Ege? Böyle okuyamaz. Şimdi Beşiktaş'ta Orkun yok, Rafa yok. Ciddi bir kalite eksikliği var zaten takımda, takdir edersin ki, ama bu oyuncularla beraber daha da kalitesiz bir Beşiktaş varmış gibi görünse de mevcut oyunda Beşiktaş orta sahasız oynadı. Sergen Yalçın motive değil. Ya hocam 83 dakika merkez orta saha olmadan bu takımı futbol oynamaya ikna etmeye çalıştı. Elinde Demir Ege var, elinde Kartal Kayra Yılmaz var. Ama sen ısrarla ayağı zaten kısır olan Ndidi ile Merkezden akın yapmaya çalışıyorsun. Geriden oyun kurabilen tek adam Jalo'yu kesip geriden oyun kuramayan Emirhan ve Paulista ile maça başlıyorsun. Özellikle gole kadar olan sürede 55 dakika boyunca Beşiktaş sadece El Bilal ve Rıdvan üzerinden kreatif bir şeyler yapmaya çalıştı. Ben burada neye kızayım, kime kızayım, neye ne anlatayım şaşırmış durumdayım. Diyeceksin ki Demir Ege ve Kartal girdikten sonra son 7-8 dakikada çok mu şey değişti? O kadar kısa sürede değişmedi. Ama tekrar söylüyorum. Bilirsin takım öne geçtiği zaman herhangi bir maçta rakip akın akın üstüne geliyor. Beraberliği yakalamaya çalışıyor. İki tane yolun var. Ya iyi kesicilerin olacak. Stoperler ya da merkezde, Beşiktaş'ta yok. Geriden oyun kuran stoperlerin olacak, Beşiktaş'ta yok. O zaman merkezde topu tutacaksın. Ya bu çok zor bir şey değil. Ayağa top yapan, topu dinlendiren, maçı dinlendiren, takımı dinlendiren oyuncular alacaksın. Bu profile uyan kim var? Demir Ege ile Kartal. Hatta sadece Demir Ege. Ama 83 dakika boyunca Salih'le, Cengiz'le Beşiktaş merkezi savunmaya çalıştı. Bu sayede akın akın gelen Samsunspor oyuncuları da direkt Emirhan'la Paulista'nın kucağında kaldı. Belliydi yani golün geleceği. Ya bireysel hatadan gelecekti ya dönen toptan gelecekti. Eğer bugün sadece 1-1,5 dakika boyunca Beşiktaş tribünleri yönetim istifa diye bağırdıysa Sergen Hoca da Sayın Serdal Adalı da yatsın kalksın Ersin'e dua etsin. Birebir çıkardığı pozisyon bugün belki de yarım saate yayılacak o protestoları birkaç dakikayla sınırlı tuttu. Şimdi bana söyler misin? Yüksel Yıldırım'la alakalı ne anlatabilirsin ki, ne söyleyebilirsin? Adeta Galatasaray'ın as başkanı gibi. Bak Dursun Başkan kadar savunuyor Galatasaray'ı. Bunda bir beis yok. Herkesin bir tarafı var. Bir ara Antalya Spor Başkanı vardı Ali Bey. Hatırlarsan o da ölümüne Fenerbahçe'yi savunuyordu. Fenerbahçe stadının en güzel yerinde locası vardı. Bak olabilir, bunları kınamıyorum. Hiç sorun değil. Ama burada Yüksel Yıldırım'ı haklı çıkaran, Beşiktaş'ı bu akşam bu duruma düşüren Sergen Yalçın'ın plansızlığıdır. Oyunu okuyamamasıdır. Haftanın belli günlerinde toplanan teyzeler vardır ya, kısır günü yaparlar. İşte Beşiktaş'ın orta sahası bugün o teyzelerin oluşturduğu kısır günü gibiydi. Yani bu kadar mı oyunu okuyamazsın hocam? Bu kaçıncı? Bu kaçıncı maç Sergen Yalçın yüzünden Beşiktaş'ın kaybetti? Hani maça gelmeyi kolay mı zannediyorlar acaba? O milyon euroluk futbolcular, milyon euroluk teknik adamlar. Bak bugün bir kişinin maça gelmesi, öncesi sonrası yedisi içtisi 5 bin lira. 30 bin kişi vardı bu hedefsiz camianın, bu hedefsiz takımın peşinden koşan ve gündüz maçı olmasına rağmen. Ya ben artık her programın sonunda utanmıyor musunuz Beşiktaş taraftarından demekten utanır hale geldim. O yüzden maçla alakalı Beşiktaş Evet, bir puan kazanmış gibi görünse de Samsunspor'a karşı iç sahada berabere kalıyorsan bu bir beraberlik değil, mağlubiyettir. Beşiktaş bugün hocasının yüzünden mağlup olmuştur. Ve bu da kusura bakmayın ama bazı şeylerin başlangıcının ateşlendiği bir gecedir. Ben burada kimseye çağrı falan yapmıyorum. Kimin neyi nasıl bağırdığı beni çok ilgilendirmiyor. İnsanların özgür iradesi. Ama bugün artık Beşiktaş taraftarı demiştir ki biz devreye giriyoruz. Tribünleri eleştirebilirsin, son yılların en kötü tribünü diyebilirsin, tezahüratları eleştirebilirsin. Ama bugün tekrar söylüyorum, istifa tezahüratının başladığı yer, özellikle söylemeyeceğim, maçın içerisinde olanlar anlayacaktır. İstifa tezahüratının başladığı tribün ve merkez, Beşiktaş'ın ana omurgasını oluşturan merkez. Kapalı tribün üst, eskilerin tabiriyle kutu, yönetim istifa diye bağırdı bugün. Bu çok önemli bir mesajdır Beşiktaş tribünlerinde. Kale arkaları, yeni açık, eski açık, numaralı, bunlar her dönem vardır. Özellikle kale arkaları son birkaç senedir çok iyi işler yapıyor. Ama kapalının ortası, kapalı üstün ortası eğer yönetim istifa diye bağırmaya başlıyorsa bir şeyleri düşünme vakti gelmiştir. Hakemle alakalı sürece biraz sonra geleceğiz ama oyunu şöyle özetleyelim. Sergen Yalçın bugün maçtan sonra yıllardır çıktığı spor kanalında Candaş Tolga Işık'la program yapsaydı bu maçın rezaletini, sağ kenarındaki teknik adamın motivasyonsuzluğunu nasıl anlatırdı çok merak ediyorum. Çünkü Sergen Yalçın motive değil. Futbolcular motive değil. 15 gün milli ara vardı Ege. Beşiktaş 5 gün izin yaptı biliyor musun? Hani hocam bu takımın yürüyecek hali yoktu? Hani bu takım iyi çalışmamıştı? Sen çalıştır o zaman. Üçüncü milli ara değil mi Sergen Hoca geldiğinden beri? 3 mü 2 mi? 2 banko da üçüncüdür belki. Yani o sinir harbinden unutuyoruz. 2 bankosu var. 30 gün. Hadi bu da 45 gün. Ya 45 günde sen bir adamı baştan yaratırsın. Cengiz ayakta duracak hali yok. Çerni keza öyle. 35 yaşında Paulista koştu. Bundan da mı utanmıyorsunuz? Bu takım çalışmıyor diyen Sergen Yalçın geldiğinden beri bu takımı çalıştırmıyor.
Maçın hakemiyle devam edelim istiyorsan. İlk yarıda verilmeyen bir penaltı pozisyonu var. Hakem VAR'a gitti, izledi ve penaltı olmadığına kanaat getirdi. Hakem hakkındaki yorumlarını alalım.
Hakem Atilla Karaoğlan mı yoksa Galatasaraylı hakem Atilla Karaoğlan'dan mı bahsedeyim? Şimdi böyle deyince çok tepki çekiyorum, farkındayım. Benim derdim bu arada Galatasaray camiasıyla değil. Galatasaray zaten ligin üstünde bir kadro ve oynuyor. Ama Galatasaray'ın stadyumunda ya da Chobani'de kalkıp koşa koşa penaltı noktasına gideceğim bir pozisyonda 1,5 dakika saha içerisinde, 2,5-3 dakika VAR kulübesinde, 5 dakika boyunca ince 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 bu penaltıyı nasıl vermeyiz diye çalıştı Atilla Karaoğlan. Aynı performansı Galatasaray stadında göstersin, alnından öpeceğim. Aynı performansı Chobani'de göstersin, alnından öpeceğim.
Burada Beşiktaş yönetiminde suçu var, ona geleceğiz. Ama çok net, şimdi diyecek ki izleyenler, kardeşim ayaktan ele gelen top penaltı olmaz. Bunu biz de biliyoruz ama top ayaktan değil. Adam diziyle Abraham'ın kafasına vurdu. Artı kaleye doğru yönelen topu da eliyle kesti arkadaşlar. Top dizden gelmedi, bacaktan gelmedi. Formalarınızı çıkartın, pozisyonu öyle izleyin. Resmen Beşiktaş'ın ilk yarıda çok net penaltısını vermedi. Bak ilk defa burada bir Beşiktaşlı yorumcunun söyleyeceği bir şey söyleyeyim. İkinci yarıdaki pozisyon penaltı değil. Temas var ama %100 penaltı, tartışmasız penaltı diyebileceğim bir penaltı değil. Gri dengeledi. Eyyamını dengeledi. Artık yeter ya. Zaten vergi vermiyorsunuz. Bak vergisiz çalışıyorsunuz. Bir 4 asgari ücretlinin bir ayda kazandığını, bak sinirden sağa sola vuruyorum. Bir ayda kazandığını bir 90 dakikada kazanıyorsunuz. Yapacağınız tek bir şey var ya. Bir kural kitabı var kardeş. O kural kitabında ne yazıyorsa onu vereceksin. Ama sen sarı kırmızı bakıyorsun. Öbürü sarı lacivert bakıyor. Bir başkası siyah beyaz bakıyor. Bundan kurtulamadığınız için eyyam yapıyorsunuz. Atilla Karaoğlan berbat bir maç yönetmiştir. Bak Beşiktaş bundan puan kaybetmemiştir. Bu çok ayrı bir şey. Ama Atilla Karaoğlan berbat bir maç yönetmiştir. Peki buradaki temel unsur ne? Hakemler aynı rakipler gibi Beşiktaş'tan korkmuyorlar. Beşiktaş'tan çekinmiyorlar. Göztepe maçını sayarım, Fenerbahçe maçını sayarım, Galatasaray maçını sayarım. Dün İlkay Gündoğan'ı atamadı Merkez Hakem Kurulu'nun atadığı hakem, haftaya derbi var diye. Bugün aynı hakem Abraham'a yapılan dirsek, Elbilal'e yapılan dirsek, Zeki Yavru'nun Elbilal'in topuğuna, tendonuna basması, ilk yarıda verilmeyen penaltı. Bunların hepsinde gayet rahat bir şekilde sanki Bahamalarda maç yönetir gibi Beşiktaş'ın stadında maç yönetti. Beşiktaş yönetimi konuşmadığı için oluyor bunlar. Sezon başından beri konuşmuyorlar. Her olayda susuyorlar ve en üzücü olan da ne biliyor musun Ege? Bunu efendilik kisvesi altında yapıyorlar. Bunun efendilikle alakası yok. Bu enayilik. Defalarca anlattık burada. Bu enayilik. Siz bu enayiliği yaparsanız, yani sesinizi çıkartmazsanız, bunun üzerine efendilik üzerinden örterseniz, işte bugün Atilla Karaoğlan da sizin sahanızda böyle plajda şemsiyesiyle kolasını çayını yudumlar gibi maç yönetir kardeşim. Şimdi gelelim Beşiktaş'ın haleti ruhiyesine. Bundan sonra ne olur? Hep eleştiriyoruz, çözüm öneriniz ne diyorlar ya. Gerçi her program sunuyoruz. Hadi bir daha söyleyelim. Beşiktaş'ın radikal kararlar alması lazım. Ama bu teknik adam değişikliğiyle, başkan değişikliğiyle falan değil. Çünkü bunu denedi Beşiktaş. Kaç tane başkan değiştirdi? Kaç tane teknik adam değişti? Bir şeyler değişti mi? Şimdi Serdal Adalı gitti, Şafak başkan oldu, Sergen Yalçın gitti, Ege'de teknik direktör oldu. Bir şeyin değişeceğinin garantisi var mı?
Yok bence.
O zaman başka bir şey lazım. Sürekli aynı şeyi deneyerek farklı sonuçlar almak ya iş bilmezlik ya da sokak jargonuyla ahmaklığa girer. Beşiktaş'ta bir iş bilmezlik var. O yüzden radikal karar alınması lazım. Benim buradan önerim şu. Beşiktaş'ın futbol şubesini basketbol şubesine devretsinler.
Nasıl yönetilir? Basketbol şubesi gösteriyor. Sağ kenarında nasıl olunur? Alimpiyeviç gösteriyor. Şimdi burada futbol şubesine yeni atamalar oldu biliyorsun yöneticiler bazında. Haklarını da yemek istemiyorum. Daha yeni bu ilk maçları. Hatta maçtan sonra da Murat Kılıç açıklama yaptı. Ama Beşiktaş'ın artık ısrarla söylüyorum, başıma ne gelirse gelsin bu kararında değişmeyecek. Beşiktaş'ın futbol şubesinin ayrılması lazım Ege. Yönetemiyorlar. Sürekli kaos, sürekli kargaşa, kongresi ayrı kargaşa, stadyumu ayrı kargaşa, yayınları ayrı kargaşa, antrenmanları ayrı kargaşa. Ya bak, iç barışa ihtiyaç var diyoruz Beşiktaş'ta, anlamıyorlar. Milli arada Rafa Silva krizinden dolayı Orkun'un cezasına itiraz etmediler. Belki de tek maça düşecekti. Bugün orta sahadaki o kreatifsiz Beşiktaş'ın, o üretemeyen Beşiktaş'ı belki Orkun'la kapatacaktın o açığı. Ama o kadar kaos var ki Beşiktaş'ta. Bu tarz idari atamalara, idari işlere fırsat kalmıyor. Bir yandan eski başkanlar çıkıp lobi yapmaya başlıyor. Öbür tarafta teknik adamla başkan çıkıyor, bir tane futbolcuyla ilgili açıklamalar yapıyor. Ona da ayrı değineceğiz biraz sonra. Kısacası Beşiktaş'ın iç barışa ihtiyacı var. Bunun da tek bir yolu var. Tekrar söylüyorum. Bu kaostan, bu kargaşadan çıkmanın yolu Beşiktaş FK'dır. Bak 3 programdır aynı şeyi söylüyorum. Yapamıyorlar. Beşiktaş'ın artık bırakılması, terk edilmesi lazım. Ya bırakın Beşiktaş'ı, terk edin. Beşiktaş FK diye ayırın. Daha profesyonel bir yönetim olsun. Algısı da, vergisi de, oyuncu alışı da, oyuncu satışı da ayrı olsun. Yoksa bu kaostan çıkılmayacak. Şu, düşünebiliyor musun? Bir camiada ikisi de Beşiktaşlı. Aynı masada oturuyorlar. Biri futbola diğerinden farklı bakıyor diye bir diğerinin Beşiktaşlılığını sorguluyor. O kadar umutsuzluk var Beşiktaş'ta. O kadar kaos var Beşiktaş'ta. Ya sen de Beşiktaşlısın, ben de Beşiktaşlıyım. Sen futbola sağdan bakıyorsun, öbürü soldan bakıyor. Ama diyorsun ki sen daha kötü Beşiktaş'sın. Sen daha az seviyorsun Beşiktaş'ı. Sanki elde bir Beşiktaş ölçer var gibi. Beşiktaş'ın iç barışa ihtiyacı var artık. Sükunete ihtiyacı var artık Beşiktaş'ın. Ama maalesef mevcut ortamda, mevcut yapıda, mevcut idari yönetim şeklinde bu iç barışın sağlanma ihtimali yok. İşte Galatasaray'a bakıyorsun, sağ sonuçları geliyor. Belki onlarda da böyle kaoslar var, örtülüyor. Fenerbahçe'ye bakıyorsun, bir yönetim değişikliği oldu. Bir taze kan geldi. Ama Beşiktaş'ta çok kısa sürede yönetim değişti. Bak bugün istifa sesleri geldi. Belki ocağa doğru seçim olur. Bilmiyoruz. Bunun garantisini veremiyoruz. Bu yüzden denenmişi deneyerek bir şeyleri düzeltemezsiniz. Yeni şeyler denemek lazım. Beşiktaş'ta Beşiktaş Futbol Şubesi'ni ayırmaya cesaret edebilen başkan kim olursa Beşiktaş'ın Atatürk'ü olur. Bu kadar da iddialı söylüyorum.
Bir Rafa Silva meselesi vardı. Geçtiğimiz hafta bir basın toplantısı düzenlendi. Serdal Adalı ve Sergen Yalçın konuşma yaptı. Ve Rafa Silva ondan sonra hiçbir antrenmana çıkmadı. Bu konuyla alakalı da yorumlarını alalım.
Öncelikle maçla alakalı bir cümle daha var, onu da söyleyelim. Teknik adam isterse ne olur biliyor musun? Maçın 80. dakikası, maç 1-1. Mutlak kazanmanı gerektiren bir maç. Alırsın Udokai'yi, Eskidir bu, kara düzen taktiktir. Bursaspor'un şampiyon olduğu sezonu hatırla. Ömer Erdoğan'ı atıyordu Ertuğrul Sağlam. Ömer Erdoğan sana maç çözüyordu. Alırsın Udoka'yı atarsın ortaya. En azından doldur boşalt denersin. Doldur boşaltta belki uzun uzun boylu adamla savunma oyuncusuyla bir gol bulursun. 70. dakikada oyunun merkezde değil de kanatlarda problem olduğunu düşünen Sergen Yalçın maçı 70'te bitirdi zaten. Hala 70'te iki kanat çıkarıp iki tane kanat aldı oyuna. Çünkü adam diyor ki benim sorunum kanatlarda. Hayır hocam, senin sorunun merkezde de senin gözüne perde inmiş. Bunu göremeyecek kadar konsantrasyon eksikliğin var. O yüzden Beşiktaş'ta maalesef ve maalesef idari zafiyetle beraber teknik ekipte de sağ kenarında da zafiyetler artık iyice ayyuka çıkmaya başlamıştır. Rafa Silva kriziyle alakalı söylenecek çok şey var ama üzerine bir aydır konuşulduğu için, camia sürekli bu kaosla haşır neşir olduğu için çok kısa özetleyeceğim. Salih Uçan, işte Necip Uysal, Ersin Destanoğlu, Kartal Kayra Yılmaz, Demir Ege, Antalya ve Kasımpaşa maçlarında oynamasaydı ve gerekçe de göstermeseydi. Ne yaparlardı? Bu camia, bu medya, bu sokak, bu tribün ne yapardı bu çocuklar? Bu sosyal medya ne hainlikleri kalırdı, ne Beşiktaşlılıkları sorgulanırdı, ne aldıkları paralar haram olsun helal olsun muhabbetleri dönmesinden ayrı kalır. Her şey söylenirdi bak haklarında. Rafa Silva bunu yaptı. Bu adam Kasımpaşa ve Antalya maçlarında oynamadı. Belim ağrıyor diyor. Kulüp MR çektiriyor, tetkik yaptırıyor, sağlık ekibi detaylı inceliyor. Hiçbir şey yok. Açıklama yaptı, patolojik bir bulgu yoktur diye. Ama aynı Rafa Silva'yı 1,5 senede Beşiktaş'ın efsanesi yapan arkadaşlar var. Beşiktaş'ın efsanesi olabilecek en son adam Rafa Silva. Bu saatten sonra yapılacak şey şu. İdari yaptırım uygulayacaksın. Şimdi sen Rafa Silva'nın maaşını 2 ay ödemesen ne oluyor? Veya Icardi'nin veya Osimhen'in veya işte atıyorum Jhon Duran'ın. İkinci ay UEFA, FIFA tak tak transfer yasağı mı gelir, kulübe ceza mı gelir değil mi? Faiziyle mi geri alırlar? 8 sene önce giden futbolcular kulübe dava açıyor. Paramı bir ay geciktirdiler diye parasının faizini alıyor. Şimdi bu adam da aynısını yapacak. 2 ay maaş ödemesen o zaman sen de bunu aynısını yapacaksın. Diyeceksin ki kardeşim tak çağıracaksın noteri. Arkadaş antrenmana çıkmamıştır. Zabıt 1, zabıt 2, tak idari para cezası. Tak üçüncüsü kadro dışı. Devam ettin UEFA'ya FIFA'ya gideceksin. Kulakları çınlasın. Cem Uzan'ın dediği gibi bunların futbol hayatını bitireceğim. Hiçbir yere satmayacağım, burada oturtturacağım demişti, hatırlıyor musun? Bir İstanbulspor maçından sonra. Madem öyle ben futbolu bırakacağım diye sana gelip ardından bonservisimi verim gideyim diyen adama aynı muameleyi yapacaksın. Alacaksın, kenarda oturtturacaksın, idari cezayı da vereceksin, elini kolunu da bağlayacaksın. Rafa Silva bile isteye Beşiktaş'ın bu sürecine yağ sürmüştür. Baltalamada elinde baltayla koşan olmuştur.
Beşiktaş 3 maçtır evinde kazanamıyor. Önce Gençler Birliği mağlubiyeti, sonra Fenerbahçe mağlubiyeti ve Samsunspor beraberliği. Şampiyonluğa oynayan takımların iç sahada oynadığı maçlar yani çok önemli. Orada en az puan kaybıyla oynaması gerekiyor. Sence oyuncular ve takım yani bu baskıyı kaldıramıyor mu acaba iç sahadaki maçlarda?
Şimdi Beşiktaş dış sahada kaybediyor, iç sahada kazanamıyor. Hangisinin baskısı hangisinden daha üstün bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki şuradan çıksam stüdyodan 11 tane Beşiktaşlı'ya bağırsam, sokaktan geçen, arkadaşlar Yüksel Yıldırım şu gördüğünüz açıklamaları yaptı desem, bugün sahada Samsunspor'u oyun olarak çiğ çiğ yerlerdi. 11 tane onurlu Beşiktaşlı. Hiçbir şeyden utanmıyorsanız, futbolculara sesleniyorum. O maç sonunda bazıları böyle fısır fısır gülerek konuşuyordu kendi aralarında. Hiçbir şeyden utanmıyorsanız o tribünlere bakın, utanın. Oraya gelen çocuklardan utanın. Oraya gelen ailelerden utanın. Beşiktaş taraftarı bunu hak etmiyor. Ama bu oyuncular daha kötüsünü hak ediyor. 15 gün boyunca gene baştakiyle bitireceğim. Ya hiçbir şey bilmiyorsan, ya hiçbir şey. Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarını içine sindirebiliyorsa bu Beşiktaş takımı, ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Sen böyle olursan bugün Yüksel Yıldırım konuşur. Yarın Ahmet konuşur. Öbür gün Mehmet konuşur. Beşiktaş takımı bu taraftarı hak etmiyor. Yapmaz Beşiktaş taraftarı ama bir gün sırtlarını döndüğünde anlayacaklardır. Bu haftayı da böyle bitirelim. Artık bir sonraki hafta umarım Karagümrük maçı var değil mi? Karagümrük deplasmanı. Mesela garanti bir şey diyebiliyor muyuz? Beşiktaş kazanır, biz haftaya burada şen şakrak yayın yapabiliriz diyebiliyor muyuz? O yüzden önümüzdeki hafta yine bir başka Çilehane programında görüşmek üzere. Her hafta böyle başlayıp böyle bitiriyoruz ama Beşiktaş bize ancak bu doneleri veriyor. Umarım Sergen Hoca biraz daha toparlar. Umarım Beşiktaş bir kere daha seçime gitmez. Çünkü Beşiktaş'ın içindeki bu kaos devam ettiği sürece maalesef başarısızlık da ısrarla devam edecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yayınlarımıza ilginizi kaybetmeyin. Beşiktaş bize ilgisini kaybetti ama siz en azından programa sahip çıkın. Yayını beğenin, yorum yapın, eleştirin. Bizimle kalın, hoşça kalın.